Herkes sürücü kursu seçerken ilk başta fiyat araştırmasına giriyor ki bu çok yanlış. Fiyattan ziyade diğer hususlara bakılmalı. Referanslara bakılmalı. Yakın çevrenizdekilere hangi kurstan ehliyet aldığını, memnun olup olmadığını sorunuz. O sürücü kursunun web sayfası ve sosyal medya hesaplarını inceleyiniz. Karşılamayı baz alın. Bir sürücü kursunda bilgi almaya gittiğinizde sizi karşılayan sürücü kursu çalışanı veya telefonla bilgi almak için kurumu aradığınızda sizin sorduğunuz sorulara net cevap veriyor mu yoksa kendiyle mi çelişiyor? Buna dikkat edin. Ve en önemlisi de sürücü kursunun başarı oranıyla ilgili bilgi edinin, sınav sonuçlarını size göstermesini talep edin. Sürücü kursları hobi kursları değil, eğitim alabileceğiniz özel kurumlardır. O yüzden sürücü kursu seçiminde araştırmacı olun, içinize sinen bir sürücü kursunu tercih edin.